Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar diliyorum. Bir etkinliğimizin daha sonuna geldik. Umut Otomotiv sponsorluğunda Tolga Atak kardeşimizin destekleriyle bu haftaki sponsorluğu kendisi sağ olsun ben olayım dedi. Ankara'daki dürüst temiz ellerimizden bir tanesi Mazda'lara can veren Tolga Atak kardeşimiz sağ olsun bu hafta bizi onure etti. Sponsorumuz oldu. Yeni gelen arkadaşlara herkes hoş geldiniz arkadaşlar. Selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar olsun. Bu haftaki etkinliğimiz sona erdi saat beş itibariyle. Umut Otomotiv sponsorluğunda Tolga Atak kardeşimizin de destekleriyle bir etkinliğin daha sonuna geldik. Sağ olsun her zaman bizim yanımızda. Biz de her zaman dürüst insanları desteklemeye devam edeceğiz. Allah razı olsun. Birazdan kura çekimi olacak. Yorum yazmak isteyen arkadaşlar yazabilirler. Bizden istedikleri talepleri varsa. Evet. Yeni gelen arkadaşlar hoş gelmişler. Hepinize selamun aleyküm. Mazda ailesi olarak düzenlemiş olduğumuz etkinliğimiz saat on yedi itibariyle sona erdi. Bu haftaki sponsorumuz Umut Otomotiv, Tolga Atak kardeşimiz Ankara'da Mazda'lara can veriyor. Sağ olsun dürüst kişiliği, temiz elleriyle bizden de desteklerini esirgemedi. Sayımız biraz artsın arkadaşlar. Çekiliş yapacağız inşallah. Bu hafta üç kişiye Mazda ailesi tişörtü isimli bastırıp göndereceğiz. Artık kimin şansınaysa. Bir büyüğümüz, iki tane de kurayla belirleyeceğiz. Ama kuralar bittikten sonra ayrılmayın. Belki bir sürprizimiz daha olabilir. Evet arkadaşlar, yeni katılan arkadaşlar hoş geldiler. Selam yazan arkadaşlar aleyküm selam. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Pazar akşamından hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum inşallah.
Bu haftaki etkinliğimiz sona erdi. Saat beş itibariyle Umut Otomotiv Tolga Atak kardeşimizin destekleriyle etkinliğimizi başlatmıştık Cuma günü. Birazdan da kura çekimine geçeceğiz arkadaşlar. Biraz sayının artmasını bekliyorum. İnşallah zamanla herkese göndereceğiz hediyeleri. Yakup kardeşim. Mazda'nı satmazsan benden sana söz, ben yaptırıp göndereceğim senin tişörtünü. Evet arkadaşlar, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Etkinliğimiz bitti. Bu haftaki sponsorumuz Umut Otomotiv, Tolga Atak kardeşimiz. Sizlere böyle bir sürpriz hazırladık. Burada kurada çıkan kişinin ismi şu altı yirmi altı yerine aracının modeli yazacak. Arkasında da Mazda ailesi. Evet. Bu hafta tahmin ediyorum herhalde çok yoğun kişiler var. otuz beş kırk kişi kadar bir katılım oldu. Cümleten aleykümselam arkadaşlar. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler, sefalar getirdiler. İnşallah zamanla e, bu Mazda ailesi tişörtünü çoğaltıp hemen hemen herkese ulaştırmayı düşünüyoruz. Niyetimiz bu. E, YouTube kanalımızı desteklerseniz arkadaşlar biraz daha elimiz güçlenir. Sizden ricamız YouTube kanalımıza abone olalım. Mazda ailesi. Yani çok zor bir iş yok. Ücret de istemiyoruz. Sadece katılacaksınız, abone olacaksınız. Paylaşılan videoları izleyip beğeni atacaksınız. İsterseniz yorum yapabilirsiniz. Evet. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiler. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Bu haftaki etkinliğimiz sona erdi. Ankara'dan Umut Otomotiv, Tolga Atak kardeşimiz bu hafta bizlere sponsor oldu. Allah razı olsun, desteklerini her zaman bizlerden esirgemedi. Biz de elimizden geldiği kadar kendilerine destek oluyoruz. Bizimle sponsor olup yürüyen herkesten Allah razı olsun. Hepsi de temiz insanlar. Gözünüz kapalı gidip alışveriş yapabileceğiniz kişiler.
Evet, sayımızın pek artacağını tahmin etmiyorum arkadaşlar. Biz isterseniz çekilişe geçelim. Tekrar söylüyorum. Bu haftaki sponsorumuz Umut Otomotiv Ankara'dan Tolga Atak kardeşimizin destekleriyle bu etkinliğimizi burada sonlandırıyoruz. Bir abimize, grubumuzun büyüğü bir abimize tişörtümüz hediye olarak gidecek. Diğer iki kişiye çekilişle gidecek. Hemen ayrılmazsanız belki bir kişiye daha bir hediye gelebilir. Evet arkadaşlar. Çekilişimiz için benim iki tane elemanım var. Ben dedim bugün ben çekeyim, siz girmeyin kadraja, ama dinlemediler. İlla biz çekeceğiz diyorlar. Gelin. Gelin bakalım, gelin. Evet arkadaşlar, bunlar küçük mazdacılar. Küçüklükten yetiştiriyoruz. Evet. Tuğra Bey. Şu önce karıştır iyice. Çek bakalım. Herkese bol şanslar.
Bakalım şanslı kişi kimmiş? yüz altı numara.
Evet. İlk şanslı kişimiz yüz altı. yüz altı numara arkadaşlar. Buradan listeden bakalım yüz altı. Evet. Pratikacı. Kırmızı bir pratikası var bu arkadaşın. Oğuz Yıldırım. Şahsen kendisini de çok severim. İstanbul'a hayırlı olsun. yüz altı Oğuz Yıldırım. Bu tişörtler için emeği geçen Yakup abimize de, Yakup Alan abimize de çok teşekkür ederim. O da hep bize desteklerini esirgemedi. Allah razı olsun. Şahsi olarak yaptırmak isterseniz arkadaşlar bu tişörtlerden Yakup Alan abiyle irtibata geçebilirsiniz. İkinci şanslı kişiyi belirliyoruz.
İyice karıştırma. yetmiş beş
Bu şanslı kişimiz de yetmiş beş numara. Evet. Ömer Çolak abimiz. yetmiş beş numara Ömer Çolak abimize tişörtümüzü hediye olarak gönderiyoruz.
Evet. Grubumuzun büyüklerinden tişört göndereceğimiz abimizi açıklıyorum şimdi. Ramazan Torlak abimiz. O da Mazda ailesinde gayet aktif. Balon kasa altı yirmi altısı var. Bizim gönlümüzden bu hafta o geçti. İnşallah her hafta bir büyüğümüze bu hediyelerden göndereceğiz. Allah onları başımızdan eksik etmesin. Hepinizden Allah razı olsun. Söyle Tuğra, sen bir şey diyecek misin?
Tabii ki.
Şimdi Tuğra'nın size bir açıklaması var.
Hmm. Bir Mazdacılardan birisini babam çeksin bakalım kime denk gelecek forma.
Sen mi hediye göndereceksin onu da?
Hayır.
Tişörtü.
Sen.
Parasını ben vereceğim ama o çekecek. Evet. Bu da bizden bir sürpriz olsun. Pazar sürprizi arkadaşlar. Bir kişiye daha hediye göndereceğiz. Onu da ben çekeyim.
Tamam.
Bu Muhammed Tuğra'nın hediyesi arkadaşlar. Bu da kırk beş numara. Ömer Deveci. Bu da Lantisçi. Ömer Deveci. Ömer Deveci. Evet, ayrılmayın. Ayrılmayın arkadaşlar. Hadi bir de Hüseyin Paşam hediye etsin. O da benden.
Hayır.
Gel beri gel Hüseyin. Bugün sınırları zorluyoruz arkadaşlar.
Bakalım kaç kişiye gidecek. Şu anda beş kişi oldu herhalde. sekiz.
Bu da kırk sekiz numara.
Fer.
Ferdi Sincer. Onun da bir familyası var. Mavi renk. Ferdi Sincer. kırk sekiz numara. Evet arkadaşlar. Normalde çekilişimiz üç taneydi. iki tane de benim paşalarımın hediyesi olsun size. İnşallah e, daha güzel hizmetlere beraber imza atacağız. Bugün gönlümüzden bunlar koptu. Allah hepinizden razı olsun. Desteklerinizi esirgemediniz. Sponsorumuz e, Umut Otomotiv'e çok teşekkür ederim. Tolga Atak kardeşimize. Ankara'daki temiz yüzümüz Mazda'lara can veriyor.
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun.